Her yıl 10 Ocak'ta kutlanan Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Muğla Valisi Fatih Şahin mesaj yayımladı. Vali Şahin yaptığı yazılı açıklamada, değerli basın çalışanları, 10 Ocak günü 1961 yılından bu yana Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaktadır. Etkinliğini kamuoyunun desteğinden alan, ilkeli, doğru ve tarafsız yayıncılık anlayışıyla çalışarak halkın haberleşme özgürlüğünü kullanmasını sağlayan basın, demokrasinin temel unsurlarından biridir. Önemli turizm merkezlerinden biri olan Muğla'da turizm başta olmak üzere tüm sektörlerin başarıya ulaşmasında ve bu başarının da ülkemiz ekonomisine olumlu yönde yansımasında basın çalışanlarının çok önemli rolü ve katkıları bulunmaktadır. Muğla'da ve ülkemiz genelinde büyük özveriyle görevlerini sürdüren basın çalışanlarının bu anlamlı günlerinin 51. yıl dönümünü içtenlikle kutlar, görevleri başında hayatını kaybeden basın mensuplarını rahmetle anıyor, çalışanlara başarılar diliyorum temennisinde bulundu.